Küçük Deniz Kızı Ponyo ile tanışmaya hazır mısınız? Koyu mavi renkte su dalgalı arka fonlu sayfanın sol üst kısmında metnin başlığı yer alıyor. Sol alt kısma doğru ise metin bulunuyor. Sayfanın sağ tarafında ise başında mavi deniz gözlüğü olan kırmızı saçlı küçük kızın yüzünün yarısı görünüyor. Sağ alt köşede sarı beyaz metin kutusu içinde bilgi notu var. Koyu mavi renkli su dalgalı arka fona sahip sayfanın üst yarısını kaplayan alanda solda, başında mavi deniz gözlüğü olan kırmızı saçlı küçük kızın yüzünün kalan yarısı görünüyor. Sağ tarafta ise metinde bahsedilen filmin afiş görseli resmedilmiş. Sol alt köşede mor beyaz metin kutusu içinde bilgi notu, sağ alt kısımda ise metnin devamı yer alıyor.
Küçük Deniz Kızı Ponyo ile tanışmaya hazır mısın? Yazan Hilal Turan. İzlediğimiz her film, okuduğumuz her masal bizlere yepyeni dünyaların kapılarını açar sevgili arkadaşlar. İzledikçe ve okudukça başkalarının haberdar bile olmadığı müthiş dünyaları keşfetme imkanı buluruz. Dünyanın tam dörtte üçü sularla kaplı olmasına rağmen hakkında çok az bilgi sahibi olduğumuz denizler de keşfedilmeyi bekleyen müthiş dünyalardan biri. İşte bu sayıda sizlere anlatacağımız Küçük Deniz Kızı Ponyo isimli çizgi film, bizi derinliklerinde harikulade güzellikleri barındıran sualtı dünyasına konuk ediyor. Bu büyülü ve heyecan verici dünyada neler yok neler. Dev deniz analarından türlü çeşit balıklara, minik deniz kızlarından balinalara, yengeçlerden ahtapotlara kadar rengarenk deniz canlıları sualtı dünyasında bizi bekliyor. Ama en önemlisi de sizinle tanışmak isteyen sevimli mi sevimli, tatlı mı tatlı küçük deniz kızı Ponyo var. Ponyo aslında kırmızı renkli bir Japon balığı. Üstelik çok da meraklı. Ponyo bir gün okyanus kenarındaki evlerinde annesiyle birlikte yaşayan beş yaşındaki Sosuke ile arkadaş oluyor ve Sosuke'den hiç ayrılmamak için insan olmaya karar veriyor. İki arkadaş birlikte insanlara denizleri kirlettikleri için çok kızgın olan deniz büyücüsüne karşı heyecan verici bir maceraya atılıyorlar. Not: Miyazaki Usta bu filmi yapmak için sulu boyalarıyla tam tamına yüz yetmiş bin tane resim çizmiş. Filmin adı ne? Küçük Deniz Kızı Ponyo. Yönetmeni kim? Hayao Miyazaki. Kaç dakika? bir saat kırk bir dakika. Yapım yılı ne zaman? iki bin sekiz. Türü ne? Animasyon. Nerede yapıldı? Japonya. Orijinal adı ne? Gake no no Ponyo.
Filmde deniz büyücüsünün yaptığı canavar deniz dalgaları biraz ürkütücü olabilse de tüm bu izlediklerinizin tamamen hayal ürünü olduğunu ve gerçekte var olmadıklarını unutmayın. Bu çizgi filmi izledikten sonra arkadaşlarınızı çok sevip onları korumanın harika bir duygu olduğunu fark edeceksiniz. Denizleri kirletmenin içindeki canlılara ne kadar çok zarar verdiğini daha iyi anlayacak, asla denizlere çöp atmayacak, bunu yapanları da uyaracaksınız. Ve deniz kenarında yürürken dalgaların ve denizde yaşayan canlıların seslerine eskisinden daha fazla kulak vereceksiniz. Belki insan olmak isteyen küçük deniz kızı Ponyo'nun da sesini duyarsınız. Kim bilir? Not: Büyük animasyon ustası Hayao Miyazaki bir gün deniz kıyısındayken insanların denizi kirlettiğini görmüş. Hem üzülmüş hem de kızmış ve bu filmi yapmaya karar vermiş. Küçük Deniz Kızı Ponyo ile tanışmaya hazır mısın? Yazan Hilal Turan.